Anıl ve Gözlükleri kanalımıza hoş geldiniz tekrar.
Hoş geldiniz çocuklar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. İlk defa oynayacağız bu oyunu. Kanka ne bu?
Parkur oyunu.
Parkur.
Şu Kaptan Amerika olalım.
Kaptan Amerika'da mı olabiliyorsun?
Evet.
Ha, istediğini seçebiliyorsun.
Evet, böyle gidelim. Bak bunlar da burada ölünce yeniden burada doğuyabiliyoruz.
Ha, orası checkpoint mi?
Evet.
Anladım.
Şuradan gidelim. Bak ince ip gibi bir şey bu.
Oo, efsane oynuyor ha kanka.
Ben çünkü biraz oynadım. Çünkü videodan sonra.
Tamam. If you love Blue Dog diyor.
Şöyle gelelim.
O ne? %6. Ne demek o ya?
Korkuyorum. Biraz yavaş gidiyorum o yüzden.
Yavaş mı gidiyorum?
Ben herhangi bir hamlede gidebilirim.
İyi. Checkpointlere çabuk geldin ha, helal sana.
Hızlı hızlı gidiyorum işte.
Evet.
Köpeğe doğru gidiyoruz.
Bayramda ne yaptın Anıl? Evde oturdun. <laughs> Benim elimi öptün ha.
Senin elini öptüm işte. Evet.
Aferin. Bayramlaştık değil mi? Bayramın birinci günü.
Evet.
Güzel güzel. Oturduk evimizde değil mi?
Evet.
Yarın sokağa çıkma yasağı yok.
Yasağı yok.
Çocuklara da birazcık serbest olacak değil mi?
Evet.
Ne yapacağız? Nereye gideceğiz?
Anneannemlere.
Anneanneye gideceğiz.
Bu da hep önüme çıkıyor.
Evet. Ne tarafa doğru gidiyorsun?
Ha, şuraya gidiyor.
Buraya mı? Ha şey, Lego mu onlar?
Evet, Legoların üstünden gidiyorum. Böyle böyle. Şimdi 1 2 3 konuşma.
Ha, ben konuşunca yanıyor musun? <laughs>
Ne konuştun?
Tamam, bu çok komik oldu. <laughs>
Yeniden bıçaktı.
1 2 3 tıp. Hiç gülmeyeceğim.
<laughs> Geçirmiyorsun.
Ağzımı bile açmıyorum.
<laughs> Sonunda.
Oh be Allah. Sonunda konuşabiliyorum. Oh şükür Allah.
<laughs> Sonunda ya.
Ah be, konuşma konuş.
Ah be.
<clears throat> Konuştuk Anıl güm aşağıya.
<laughs> Biraz yüzde kaç olmuş?
<laughs> %19. Daha %100'üne çok var. Sen %100 yap kanka.
Tamam. Şuradan yeniden atlıyoruz. Kırmızı var burada. Kırmızıya atladık. Mavi, yeşil.
Sarı ve checkpoint.
Oo, burada da sarı küreler var.
Evet. Kürelerden düşmezsin inşallah.
Run. Dı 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 dı.
Oo, güzel geldin ha. Hop. Aa, aha az daha düşüyordun ha.
Aradan kayboluyordum.
Evet.
Az kalsın.
Aha, gene aynısı oldu. Hadi sona geldin hadi. Ha gayret. Oo, bir
Dı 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 dı. Kaç. Run. Dı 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 dı
Oley be.
Oley.
%36 oldun.
Buraya herkes geçer canım. Şuradan da gidelim. Kaçta kaçım şu an?
%36'sın. Oo, burada dikkat et.
Burada biraz dikkat.
Bunlar ne, artı mı çarpı mı? Böyle yandan bakarsan artı, sağdan bakarsan çarpı.
İkisi. Bak çarpı artı.
Artı doğru.
<laughs> Şuradan gidelim. Şimdi buradan atladık.
Hı.
Son bir tane kaldı. Onu da atladık, tamam.
Ha gayret. Helal.
Wow.
Aa, havuz mu orası?
Havuz.
Oo, Bodrum'a gidemedik.
Havuz.
Bari burada yüzek kanka. Düş de yüzelim. Anam yüzülmüyormuş.
<laughs> Az önce dans eder gibi oldu.
Aha. Aha.
Wow.
Anam havuz zannettik, boşlukmuş altı.
<laughs> Boşluğa doğru don.
<laughs>
Geldik.
%40 olduğuna gayret.
Ha gayret. Ha gayret yani. Şimdiden güzel. Şu atlayalım. Biraz zor buralar. Çünkü burada biraz dikkat gerektirir değil mi?
Doğru. Ben aynı fikirdeyim.
Şuradan gidelim. Gidelim. Mavi, yeşil, yellow.
Ve checkpoint. Kırmızı, yeşil, mavi, yeşil, kırmızı, sarı. Oh, checkpoint.
Checkpoint sonunda. Buralar kolay ya. Bunları
Bunlar sana bebek oyuncağı ya. Checkpoint.
düşünsene öyle diyormuşsun sonra düşüyormuşum.
Kalsın ne yapalım. Bura ne? Kenardan mı gideceksin?
Bura.
Anam bir de onlara da mı dokunmuyorsun?
Evet.
Vay.
Biraz zor yani.
Sana koyar mı be? Sen halledersin be.
Bana koymaz. Wow, burada gezegen var.
Wow. Bu ne? Gezegenler mi?
Evet.
Oo.
Bu. Bunu da aldık. Şunu da aldım. Şunu da aldım. Hepsini aldım.
Hadi son be. Checkpoint'e geldi be yavrum benim be.
Checkpoint.
Helal.
Şimdi
Yakışır benim oğluma.
hepsi kolay. Ama yaklaşmışız ha köpeğe. Orada biri var.
Evet. Aa köpek. Gördüm köpeği.
Arkasında da disco falan var.
Evet.
Gördüm. Biri var.
Aa birisini yakaladık. Bak o kadar hızlı gelmişiz ki onu yakalamışız.
Sanırım.
<laughs> Çekilsene kardeş önümüzden.
Çekilme de. Çekilme. Çekil kardeşim ya. O kendi kendine döndü. Aa, zıplayınca yerimde duruyor.
Gayret kardeş. Aşağıya düşme sakın. Ve checkpoint.
Point. Sonunda. İşte bu. Şimdi buralardan geçelim.
Helal sana.
Buralar biraz kolay ama pek de kolay değil yani.
Sen halledersin bence. Ve checkpoint. Burası ne?
Oo, halkalar.
Halkalar.
Aa bak.
Gördüm havada da.
Havada duruyorum.
<laughs>
Oyunun bug'ını buldum. <laughs> Oo, görünmez.
Ve bir checkpoint daha. Şeffaf buzların üstünde mi gidiyorsun?
Burası zor biraz.
Sana koyar mı be? Yürü be.
Sana koyamaz.
Aha burası ne?
Oo, bunlar yüksekmiş.
Aha. Evet yüksek ve biraz sıkıntılı. Checkpoint.
Paint, it. Legoların üstünden gidiyor.
Legolardan sen geçersin bence.
Legolar kolay biraz.
Evet ya.
Oyun.
Aha. Yürüyerek geçtim.
<laughs>
Ve checkpoint. Aha bu ne? İçi delik mi onların?
İçi delik.
İçinden düşme ha.
İçi delik.
Aha hızlı hızlı.
Şuralar.
Aha.
Allah Allah. Run. Dı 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 dı.
Dü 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 dü.
Arkadan bir şey geliyor. Oo bak.
Aha.
O köpeğe doğru gidiyoruz.
Evet. %83. Kardeş biraz daha gidersen bilgisayarın içine doğru gireceksin yalnız.
<laughs> Tamam.
Heh.
Parçalan.
Burasına dikkat et.
Burada biraz dikkat edelim.
Hadi bakalım az kaldı. %17 kaldı.
Al.
Geç buradan da bir raydan daha geç ve checkpoint. Evet %16 kaldı bakalım.
%84 oldu. Şuradan gidelim. Buradan gidelim.
Mavi, kırmızı ve checkpoint. Aha buradan zıplaya zıplaya. Tiu, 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 tiu.
<laughs> Orada biraz boşluk varmış arada.
<laughs> Evet.
Dikkat etmek lazım onlar orada tabii.
Hadi. Tiu.
<laughs>
Haydi kanka. Tiu, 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 tiu. Tiu, tiu. Checkpoint.
Balık.
Aha.
Az önce orada balıklar görmüştüm.
Yoksa başa mı döndün sen?
Yok. Başa dönsek ben ağlar.
Aa, ben de ağlarım ya.
<laughs> Evet.
Bırakırım bu videoyu. YouTube'u bırakırım.
O derece sinirlenirim.
Evet. Aha.
Topların üstünden gidemedik.
Gidemiyorsun.
Sadece azıcık kaldı.
89 %11 kaldı. Ha gayret. Yani 5-6 tane şey kaldı.
Haydi.
Yer kaldı.
Şurada.
Haydi baby. Haydi baby.
Haydi baby.
Haydi sana yakışır bu. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı ve checkpoint.
Timon.
Haydi %10. Aha.
Bir on daha gelsin.
Evet.
Olacak. Bu iyi.
Ha gayret.
İşte bu. Son burası. Bunları deyince ölüyor muyuz? Ha, güzelmiş.
Aha.
Burası kolay.
Sen geçersin be. Mouse'u bırak kardeşim.
Tamam. Ama ben şuradan, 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 şuradan.
Mouse'la bir işin yok senin. Oo süper geçtin. Kaç kaldı? %95'sin. Hadi %5 son.
Burası. Burası.
Kırmızıya dokunacak mı? Yok dokunamıyorsun değil mi?
Evet, dokunamıyorum. Bunları dokunabilirim.
Biraz ilerle.
Biraz zor.
Şimdi zıpla. Hadi be.
Çıkan point'e ayağım değdi. Şuna bak.
Çıkan point değil oğlum. Check point.
Checkpoint işte. At.
Zıpla. Bir tane daha.
Zıpla, zıpla, zıpla.
İşte bu be. Checkpoint ve geldin.
Oo, gidiyoruz köpeğe doğru gidiyoruz.
Ve helal o tırmanıyor benim oğlum.
Tırmandık.
Checkpoint. Bir tane daha, bir tane daha. Zıpla, zıpla.
Zıp zıp. Gidemedim ya. Tam da bak şuradan şuradan yaptık yaptık gittik.
Ne? Evet. Şöyle bir manzarayı göster bakayım.
Bakın.
Oo, buraları geçtin mi hepsini?
Evet, şuradan başladık. Buraya kadar geldik.
Efsanesin. Hadi bakalım son parkur. İşte bu be.
Köpeğin dili.
Köpeğine geldik.
Oo, bu disco.
Oo. Aha. Burada diğer arkadaşlar da var değil mi?
Aa bak. Bunlar kim?
Ne bileyim birileri işte.
YouTube şeyini gösteriyorlar. <gasps> Oo, bu disco.
Evet. Disco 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 disco.
Biraz oynayalım burada, sonra bitirelim videoyu.
Tamam. Oo.
Oo.
Ne güzel dansını yap.
Dansı yapılmıyor.
Dansı yapamıyor musun?
Burada bir saygı değil.
Bence videoyu bitirelim artık.
Evet, artık bitsin.
Evet. Bizi izlediğiniz için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz. Like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.